I got two more things to share with you that I think Muslims need to hear that is not said clearly enough.
Müslümanların duyması gerektiğini düşündüğüm iki şey daha paylaşacağım. Açıkça belirttiğini düşünmüyorum.
So I'm going to take it upon myself to say it to you, even if I get in trouble.
Başım derde girecek olsa da bunu söylemeyi kendime vazife edindim.
Allah says, وَلَا تَقُولُوا لِمَا تَصِفُ أَلْسِنَتُكُمُ الْكَذِبَ هَذَا حَلَالٌ وَهَذَا حَرَامٌ.
Allah buyuruyor ki,
Don't just make up stuff on your own and just carelessly use the words halal and what?
dillerinizin uydurduğu yalana dayanarak şu haramdır, bu helaldir demeyin.
Haram. What do we do?
Peki biz ne yapıyoruz?
Kids are in an Islamic school.
İslami okulda bir çocuk sakız çiğniyor.
One kid is eating, chewing. Yo, that don't eat chewing gum. That's haram.
Sakız çiğneme, sakız çiğnemek haramdır.
The other one is playing a video.
Başkası oyun oynuyor, oyun oynamak haramdır.
Video games are haram. The other one is, no matter what you do, the first word that comes out of the kid's mouth is what?
Bir çocuk ne yapıyorsa diğer çocukların ağızlarında ilk çıkan kelime haram oluyor.
Haram. And it doesn't, children didn't invent that themselves.
Bunu çocukların kendileri icat etmedi.
They didn't invent that themselves. They got that from their parents.
Bunu ailelerinden, gelişi güzel her şey için haram kelimesini kullandığımız kültürden öğrendiler.
They got that from a culture where we love casually to use the word haram for everything. By the way, the fuqaha of Islam, who know a lot more than you and I do, they would think 1,000 times before they would call something haram.
Bu arada sizden benden çok daha fazla şey bilen fıkıh alimleri bir şeye haram demeden önce binlerce kez düşünürlerdi. Şimdi bizler için bu çok kolay.
And nowadays, for you and me, it is so easy, man. Haram, haram, haram.
Haram, haram, haram.
It's so easy.
Çok kolay.
As a matter of fact, you know what our default position is?
Aslında isterseniz geçerli durum ne biliyor musunuz?
Haram until proven halal.
Helal olduğunu kanıtlanana kadar her şey haramdır.
Yo, why are you laughing in the masjid? That's haram.
Neden mescitte gülüyorsun? Haramdır o.
Why are you sitting like that? It's haram.
Neden öyle oturuyorsun?
Why are you standing like that?
Haram.
It's, oh God, <laughs> man.
Neden öyle dikiliyorsun? Aman Allah'ım.
You know,
Biz böyle yapınca ne oluyor biliyor musunuz?
when you do this, you know what happens? You take things that Allah did not impose on people, and you like to impose on people your version of haram, your version of halal.
Allah'ın insanları yükümlü kılmadığı bir şeyi kendi helal ve haram anlayışına göre insanlara zorla yüklüyorsun.
That's not even rooted in any kind of deep knowledge.
Kökeni hiçbir derin bilgiye dayanmıyor.
You never sat deeply with a faqih and discussed the issue.
Hiçbir fakihte oturup da meseleyi tartışmıyorsun.
Your deep research involved Google.
Senin derinlemesine araştırman Google'da gerçekleşiyor. Aramayı tamamlamana bile gerek kalmıyor.
And you didn't even finish the whole search.
Geri kalanı otomatik olarak tamamlanıyor.
They auto-entered the rest of it. And you didn't even read the whole article.
Tüm makaleyi okumuyorsun bile.
You read the first line.
İlk satırı okuyorsun o kadar. Kimin yazdığını bile bilmiyorsun.
And you don't even know who the author is.
Bir şeyh demişse iyidir deyip kabul ediyorsun.
It says Sheikh, so it must be good. You don't even know.
Bilmiyorsun bile.
My teacher was telling me one time, one of my teachers, Sheikh Akram Nadwi was telling me that he was teaching in a class, a hadith class.
Öğretmenlerimden biri olan Şeyh Ekrem Nedvi bana başından geçen bir olayı anlatmıştı. Bir hadis dersinde hoca insanların çoğunun haram dediği birçok şey için fıkıh alimlerinin haram demediğini söylerken her şeyin delilini isteyen bir öğrencisi yine delil istemiş.
And his student, one of the students, he loves to get dalil for everything. So he was telling him he was telling the students that certain things that people consider haram, actually the fuqaha did not consider it haram. And so the student, young guy, because you know he's going to do amr bil ma'ruf and nahi anil munkar in the classroom to his sheikh, he looks at the sheikh, ma huwa dalil?
Bu genç adam bir şeyhle emri bil maruf nehni anil münker yapmak için deliliniz nedir, delil nerede demiş.
Aina dalil? Where's the evidence? And so the sheikh sat down and said, Rawa fulanun an fulan, an fulan, an fulan, an fulan, an fulan.
Şeyh oturmuş ve filan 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 kişilerden rivayettir diyerek 20 isim saymış, bu kişilerin helal olduğunu söylediğini söylemiş.
And he gave him like 20 names that this is halal. And he asked the student, are you satisfied?
Sonra öğrenciye sormuş, tatmin oldu mu şimdi? Genç evet demiş.
And he goes, yeah. And he goes, you monkey, I just named all the students in the class.
Şeyh, seni maymun, sınıftaki öğrencilerin ismini saydım demiş.
Now shut up and listen.
Şimdi otur ve dinle, bilmiyorsun.
<laughs> You don't know. <laughs> <laughs> People just love hearing words.
İnsanlar kelimeleri duymayı seviyor ama anlamını bile bilmiyorlar.
They don't even know what that means. It's shallow knowledge.
Bu yüzeysel bilgileriyle insanları yargılamaya kalkıyorlar.
And you're using it to pass judgment on people. This is chaos.
Bu bir kargaşadır.
This is absolute chaos.
Tam anlamıyla bir kargaşadır.
And you know what it does?
Bunu yapınca ne oluyor biliyor musunuz?
It takes, some kid who's got some issue, he's doing something.
Bazı çocuklar bir şey yapıyor, yaptıkları iyi değil ama haram da değil ama sen ona haram işliyorsun diyorsun.
It's not the best thing, but it's not haram either. But you tell him, you're doing haram. Then he starts thinking to himself, yeah, you know what?
Sonra o çocuk ne düşünmeye başlıyor? Aman be, boğazıma kadar harama batmışım zaten, kurtulacağım da yok, ölmeden önce günümü gün edeyim bari diye düşünüyorlar.
I'm already neck deep in haram. I can't get out of it anyway. Might as well go out and live it up before I die. Because we make the haram wide and the halal limited.
Zira bizler haram dairesini geniş, helal dairesini sınırlı tutuyoruz.
And what does Allah say?
Oysa Allah bizlere uzak durmamız gereken birkaç şey buyuruyor.
He gave us a few things we should stay away from.
Geri kalanlar için şöyle buyuruyor.
And the rest of this earth, خَلَقَ لَكُم مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا.
Yeryüzünde olanların hepsini sizin için yarattı.
We reverse engineered the revelation of Allah because we are narrow-minded.
Allah'ın ayetini tersine çeviriyoruz. Dar görüşlüyüz ve Allah'ın ayetlerine, Peygamber Efendimizin hadislerine bu dar görüşümüzle bakıyoruz ve hayatı insanlara zindan ediyoruz.
We brought our narrow-mindedness to the word of Allah, to the messenger of Allah's teaching, sallallahu alaihi wasallam, and thus making the life miserable for people. Just hard for people.